Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisine yürüyemiyor hatta öldü diyenlere işte bu görüntülerle yine basketbolla cevap verdi. Fahrettin Altun Erdoğan'ın yürüyebildiğini hatta koşabildiğini göstermek için basketbol maçı görüntüsü paylaştı. Erdoğan kız erkek karma takıma karşı basketbol oynadı, skor yaptı. Peki birkaç gün önce yürüyemeyen, adım atmakta bile zorlanan Erdoğan şimdi nasıl koşabiliyor? Hatta zıplayabiliyor. Kimileri Erdoğan'a doping verildiğini söylüyor. Muhalefet kulislerinde Cumhurbaşkanı'nın ağrı kesicilerle ayakta tutulduğu da konuşuluyor. Her ikisi de yanlış değil aslında. Fakat Erdoğan'ı ayağa kaldıran, yürüten, koşturan ve hatta zıplatan tedavi bu sefer çok farklı. Birazdan ona geleceğiz ama önce Erdoğan için külliyenin altına kurulan olağanüstü hastaneden bahsedelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'deki sarayına kendisi için özel hastane kurdurdu. Kulislere göre Erdoğan'a o hastaneyi kurduran motivasyon Bülent Ecevit'in son dönemlerdeki hastalığı ve Turgut Özal'ın köşkte kalp krizi geçirip ölmesi. Erdoğan sağlık durumuyla ilgili dışarı bilgi sızmasını istemiyor ve sadece güvendiği birkaç doktor tarafından tedavi edilmek istiyor. İşte bu yüzden külliyenin alt katında yer alan sağlık merkezi tam teşekküllü üniversite hastanesi gibi hizmet verebiliyor. Kanser tanı ve tedavisinden psikiyatrik hastalıklara kadar her türlü rahatsızlık burada tedavi edilebiliyor. Hatta farklı hastalıklar için farklı ameliyathaneler ve laboratuvarlar olduğu da haberlere yansıdı. 2017'de Külliye Hastanesi'ne 3 milyon liraya yakın para harcandı. Laboratuvar malzemelerine 1,7 milyon, ilaca 29 bin, kimyasallara 39 bin, medikal malzemelere ise 320 bin TL ödendi. İşte Erdoğan o hastanede çok profesyonel bir operasyonla ayağa kaldırıldı. Ama Cumhurbaşkanı hastalığını da tedavisini de bu sefer kamuoyundan saklayamadı. Külliyeden sızdırılan bilgilere göre Erdoğan bacağından kılcal damar operasyonu geçirdi. Varis hastalığı sebebiyle yürüyemediği düşünülen Cumhurbaşkanı'na skleroterapi tedavisi uygulandı. Peki bu tedavi Erdoğan'ı nasıl iyileştirdi?
Teknikler çok gelişmiş. Bazı işte şırıngalar kullanılarak az önce siz de görüntülerini verdiğiniz bir örnek olayın.
Evet, örnek olarak
Skleroterapi bu.
skleroterapi diye bir.
Skleroterapi olmaması gereken gelişmiş damarları ortadan kaldırma, kapatma yöntemidir. En çok kronik aşil tendinopatilerinde uygulanıyor ve bilimsel olarak burada etkinliği ispatlanmış. Yöntem ultrason altında fazladan gelişmiş damar yapısını tespit edip Ultrason eşliğinde bu fazladan kan akımı ve damar yapısı görüntüsü ortadan kalkana kadar oraya enjeksiyon yapmaktan oluşuyor. Çok etkili bir yöntem. Özellikle bu sebepten dolayı aşil tendonu kılıfında fazla damar ve fazla sinir gelişmiş ve buna bağlı çok ağrılı, bazen yürümekte zorluk çeken hastalar için hayat kurtarıcı bir yöntem.
Erdoğan'a uygulanan terapinin kapsamı bilinmiyor. Kılcal damar varislerinin tedavisinde son yıllarda kullanılmaya başlanan skleroterapi yöntemiyle Erdoğan operasyonun yapıldığı gün gündelik yaşamına dönebildi. İşlem genelde birkaç saat gibi kısa sürede tamamlanabiliyor.
Damarı bir boru gibi düşünün. İçerisine ilacı enjekte ettiğimiz zaman ilaç zarar veren bir maddedir ve damar cidarına zarar verir. Daha sonra biz istiyoruz ki damara baskı yaparak bu damar tam olarak kapansın istiyoruz. Bu sebeple işlemin hemen arkasından varis çorabı ya da bandaj kullanıyoruz. Eğer ki bu bandajları kullanmazsak, dedik ya buraya bir zarar verdik. Bunun içerisinden kan akımı devam eder ve burayı iyileştirir. Biz bunu istemiyoruz. Vücut çünkü her zaman iyileştirmeye programlanmıştır. Biz zarar verdik, o kapanırken kapalı olarak iyileşsin istiyoruz. Bu sebeple işlemi yaptıktan sonra hastalara bandaj uyguluyoruz. Bir gün, bir gece o bandajla kalıyorlar. Ondan sonra da damarın büyüklüğüne göre bir hafta, 2 hafta, 3 hafta gibi belli bir süre varis çorabı giymelerini öneriyoruz.
Erdoğan'a yapıldığı iddia edilen skleroterapi yöntemi çapı 1 ila 4 mm arasında olan varislere uygulanıyor. Bu yöntemde sıvı ya da köpük şeklindeki ilaç damar içine enjekte edilerek damar kapatılıyor. Kan akışı farklı bir tarafa yönlendirildiği için de zaman içinde kullanılmayan damarlar vücut tarafından yok ediliyor.
Köpük skleroterapi hastalar tarafından dışarıdan köpük sürülerek yapılan bir tedavi olarak düşünülmekte. Ama köpük skleroterapide kullanılan malzeme bir ilacın köpürtülerek iğne ile damar içine zerk edilmesiyle oluşan bir şey. Dolayısıyla ince damarlarda damarın iç yüzünü yakabilmek için köpük haline getirilmiş olan ilaç damarın içine zerk edilir, enjekte edilir ve damarın bütün yüzeyini kaplayacak şekilde ilerler. Kalın damarlarda köpük skleroterapi kullanmıyoruz. Çünkü damarın bütün çeperine ulaşamaz. Bu yüzden de kalın damarlarda lazerli varis tedavisi yapılır. İnce damarlardaysa köpük skleroterapi yapılır.
Erdoğan'a operasyon öncesinde fiziki muayenenin yanı sıra Doppler ultrasonografi çekilerek bacak damarlarının incelendiği belirtildi. Erdoğan'a köpük skleroterapi uygulanmış olabileceği üzerinde duruluyor. Bu yöntem daha az ilaç kullanılarak daha geniş alanlara ulaşabildiği için tercih ediliyor. Köpük tekniğinde ilaç havayla karıştırıldığından daha yoğun ve daha fazla madde elde edilebiliyor. Böylelikle damar içinde daha geniş bir alan tedavi edilebiliyor.
Skleroterapi haftada bir seanslar halinde uygulanır. 10-15 dakika sürer bir seans.
Seanstan sonra günlük hayatınıza hemen dönebilirsiniz. Hatta hastalarımız öğlen yemek paydosunda bile işlerinden gelip seanslarını uygulatıp tekrar işlerine geri dönebilmektedir.
Erdoğan'ın birkaç defa daha aynı operasyondan geçeceği ihtimali üzerinde duruluyor. Genelde yazın yapılan tedavi son aylarda Erdoğan'ın yürümekte zorlanması sebebiyle kış dönemine denk geldi.
Diğer yandan skleroterapi yapabilmek için de her zaman söylüyorum, mutlaka ve mutlaka işlem öncesinde Doppler ultrasonografinizin yapılmış olması, nerede problemin olduğunun ortaya konmuş olması ve ona göre bir müdahale yapılması gerekir. Diyelim ki ana damarda bir probleminiz var. O zaman skleroterapinin efektivitesi mutlaka düşecektir. Ağaç gibi düşünün. Mesela gövdede bir problem varken siz sadece dalları ya da yaprakları budamaya kalkarsanız o mutlaka tekrarlayacaktır. O yüzden işlem öncesi Doppler ultrasonografinizde ana damarlarla ilgili herhangi bir problem olmadığı anlaşılmış ise skleroterapiden gerçekten çok fayda görebilirsiniz.
Skleroterapi sonrası enjeksiyon yerinde nadiren kızarıklık, şişlik, morluk olabilmektedir. Bazen tromboz görülebilmektedir. Ancak bunlar buz uygulaması veya ilave antibiyotik tedavisi gibi yöntemlerle kontrol altına alınabilmektedir. Seans sayıları kişiden kişiye değişmektedir. Ortalama 3-5 seans arası çoğunlukla uygulamaktayız ama damarların yoğunluğuna ve çokluğuna göre bu seans sayısı azalıp artabilir.